Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber daha bir ay oldu videomu ve nasıl gelişmeler yaşadığımı bugün sizlere bu gelişmeleri anlatacağım ve şu anki kariyerimi anlatacağım. Şimdi arkadaşlar, ilk önce ben TCL'den ayrıldım bazı sebepler dolayı. Ondan sonra bazı kamplara girdim. Mesela Genelkurmay Başkanlığı, Başkan Yardımcısı. Ondan sonra ise tekrar TCL katıldım. Bu sefer Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı oldum. Ondan sonra bazı sebepler dolayısıyla tekrar çıktım ve bizim TCL'den ekip kurduk. Bu ekiple EM'e geçtik, yani Edirne Emniyet Müdürlüğü. Ondan sonra Edirne Emniyet Müdürlüğü'nden çıktık. TEAF'a geçtik. TEAF'tan çıktık. İşte öyle başka kamplara falan geçtik. Şu anda Regents Family'de hep işte bazı kişiler yönetici, bazı kişiler alt yönetici bizden. Ben mesela alt yöneticiyim. Şu anda ben ekipten bağımsız bir şekilde EM oynuyorum. Yani ekip falan geçmedi EM'e. Oyun dondu mu ya? Bir dakika. He tamam, donmamış. EM şu geldi. Bence çok iyi silah bu arada. Çok iyi silah harbi. Fire mod V'ye bak. Çok iyi silah bu arada. İşte böyle gelişmeler yaşadık. Hala hazırda. Şimdi arkadaşlar, bir dakika ya. Yönetim kuruluna vurmaları yasak. Ya vururlarsa ceza yerler. Neyse. Şimdi arkadaşlar, bu videomuzun konusunda EM'de nasıl gelişebileceğinizi anlatacağım. Ben burayı geçeyim. Yine aynı video türünde olacak. Şimdi bu STS kapattınız. Yine bu sefer müdürler her için değil de bu sefer işte şeyler için anlatacağım. LR'ler için. Hatta bir şey demesinler, şöyle yapayım. Arkadaşlar, eğer işte askeri kamplarda MR iseniz kampımda nasıl eğitim yapacağınızla ilgili videom bulunuyor. Onu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, ilk başta siz başıboş böyle gezineceksiniz.
Ama sizin ilk yapmanız gereken anında bir müdür bulmak, yani birinci sınıf emniyet müdürü falan. Onu bulup şöyle eğitim yazmak. Böyle yazmak. Ya böyle değil de işte. Şöyle. İşte değişir sürekli. Eğitim şu an yok. Eğitim şu an arkada da expo var bu arada. Videodayım. Ondan sonra yaparım. Şimdi arkadaşlar şu expo teftiş görevi başlamış. Direkt hapse atayım ben bunu ya. Direkt ben şöyle oğlum dayıyor lan bildiğim ben millet neden çalışmıyor? Niye dayıyorsun? Artık videodaydım. Ya videodayız artık. Şöyle. Neyse ben şimdi videomuza geriden geçeyim. Şimdi arkadaşlar sizin tek yapmanız gereken şimdi o işte Orbis diyorum ya, PMA iken sadece hostu dinleyin polis memuruyken. Ondan sonra baş polis olacaksınız. Bu sefer HC dönmeler falan yapacaksınız. Ondan sonra kıdemli polis olacaksınız. Kıdemli polisi ise artık bir terfi için 3 tane eğitime geçeceksiniz. Nasıl mı? Mesela birinci eğitim oldu mu artık öncekiler gibi rütben artmayacak. Bak, 3 tane eğitim gördükten sonra rütben artar. Öyle yapa yapa kıdemli emniyet amiri olacaksınız. Kıdemli emniyet amiri olduğundan sonra MR alımları gerçekleşecek. MR alımlarında ise şu an gör işte müdür olabilirsiniz. Bu sayede MR alımlarında eğitim de yapabilirsiniz. Eğitim yaparak terfi kazanırsınız. MRA rütbelerine göre değişir eğitimler. Eğitim sayısı, terfi sayısı. İşte öyle şey yapabilirsiniz.
Harbi bu arada bu şey. Aa lan, emniyet müdürüymüş. Pardon. Killox bakar mısınız? Bakayım. Gerçi bunları öldürdüm de. Bakayım. Yunus YTY kilit, bunu birisi ölmüş. Yunus adında birisi öldürmüş. Ha, bu şey ya, özel harekat şey. Bu şey ya, kesin nöbetteyken öldürmüştür. Mesela alım oluyor mesela baş polisken bu alıma katıl, ay alım diyorum ya, eğitime katılabilirsiniz. Bir şey dinleyeceğim. Şu şeyleri acaba bunlar oluyor mu mesela sokak tarzı falan? O oluyormuş tamam. Ben kullanmayı pek sevmiyorum ya. İşte anlattığım şekilde arkadaşlar, kolay bir şekilde emniyet amiri olur, müdür olur, fark etmez sizin şey olabilir. Arkadaşlar bugün size bir oylama veriyorum. Sıfırdan BTF mi çekeyim yoksa büyük kamplarda HR gibi büyük rütbeler olmayı mı göstereyim? Karar size bağlı. Allah'a emanet olun, görüşürüz.